Epion Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Epic Games'in yeni bir hafta ücretsiz oyun verdiği haftaya tekrardan beraberiz. Haftayla tekrardan beraberiz. Videonun başına fail olduk. Şimdi arkadaşlar dediğim, önceki hafta dediğim gibi bu hafta sadece tek bir oyunumuz var. O da Cave Story Plus. Önce bu oyuna bakalım. Daha sonra haftaya gelecek iki oyuna bakarız arkadaşlar. Hafta iki oyun gibi veriyor Epic Games bize. Şimdi Cave Story bir tür arkadaşlar mini bir oyun. Klasik oyun, şurada da dediği gibi klasik sekiz ve on altı bit oyunlara benzeyen bir oyun yapısı var. Mario tarzı bir oyun arkadaşlar. Ücretsiz, normal fiyatı yirmi lira ama on Aralık'a kadar oyun ücretsiz bir şekilde sahip olabiliyorsunuz. Oyun küçük bir oyun, çok mini bir oyun arkadaşlar. Şurada resmi gördüğünüz gibi zaten daha fazla var mı resimlere bakalım. Evet. Şurada gördüğünüz gibi zaten resimlerinden oyun zaten şey bir oyun, küçük bir oyun. Zaten özelliklerde görüyorsunuz en minimum Windows X P, en fazla Windows yedi ama Windows onu açar diye düşünüyorum. Önerilenlerde beş yüz on iki megabayt RAM, iki yüz megabayt depolama alanı ve iki yüz on altı megabayt bir RAM'iniz olsa pat pat açarsınız, oynarsınız sıkıntısız bir şekilde. Oyuna sadece İngilizce dil desteği bulunuyor. Türkçe yok oyunda. Yani oyunda aklına pek konuşacak bir şey de yok aslında gördüğünüz gibi. Hemen yani bunu geçip haftaya gelecek on Aralık'tan on yedi Aralık'a kadar arası tarihlerde verilecek ücretsiz oyunlara bakalım. İlki Pillars of Eternity arkadaşlar. Bu bir tür R Y O R P G tarzında bir oyun arkadaşlar. Üstten bakış bir kamerasına bulmacalara sahip bir tür savaş oyunu, aksiyon oyunu. Başka da resmi yok zaten. Her bir genişletmeyi, bonus ve güncellemeyi içeren, böylece Pillars of Eternity'yi en iyi şekil, şekilde sunan bu, bu eksiksiz paket ile klasik R Y O türünü yeniden canlandıran oyunu deneyimle ismiyle geçiyor. Öner-, önerilenlere bakmak yerine burada minimuma bakalım. Windows Vista altmış dört bit veya daha iyi, daha yenisi diyor. <clears throat> dört gigabayt RAM diyor. Ona on dört gigabayt de-, depolama alanı istiyor. GeForce bin dokuz yüz altmış G T ya da A T Radeon H D dört bin kırk sekiz elli, dört bin sekiz yüz elli pardon. <laughs> kırk sekiz elli ne ya? Ekran kartınız gerekiyor. Başka desteklenen dillerde yine Türkçe yok gördüğünüz gibi. Hmm, daha fazla gösterdi de bir şey yokmuş. Tamam. Pillars of Eternity arkadaşlar bu tür bir savaş aksiyon oyunu. Bu tür oyunları seviyorsanız bakabilirsiniz, haftaya on Aralık'tan on yedi Aralık'a kadar Epic Games ücretsiz bir şekilde duracak bu oyunda. Onun dışında bir sonraki haftaya gelecek ücretsiz oyunumuz Tyrant. Tyrant da aynı deminki oyun gibi bir R Y O R P G oyunu arkadaşlar. Yine üstten bakış bir oyun. Ama bu Gold Edition olduğu için D L C'lerle birlikte verilen bir oyun arkadaşlar. D L C paket, D L C paketleri de oyunun içinde.
Şöyle yazılan seçimlerin tüm değiştirebileceği hikaye odaklı bir R I O deneyimle Tyrant Gold Edition tüm Tyrant genişletmelerini ve tüm ek D L C'leri içeren eksiksiz bir Tyrant deneyimi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Özelliklere gelecek olursak yine Windows yedi ya da Windows altmış dört, Windows yedi altmış dört bit daha iyisi. Intel Core i yedi Q, Q dokuz bunları okuyamıyorum ben. Bunlardan istiyor işte, anladınız siz. altı gigabayt RAM, on beş gigabayt depolama istiyor. A T Radeon H D yedi bin beş bin yedi yüz yetmiş veya bir gigabayt V RAM, Nvidia GeForce G T X dört yüz elli ekran kartı istiyor. Burada da daha iyisi gözüküyor. Yine gördüğünüz gibi <clears throat> Türkçe dil desteği yok oyunda. Ama internette internette belki Türkçe yama yapan siteler var. Belki oralarda vardır oyun Türkçeleri. Ben bu oyun hoşuma gitti aslında bu benim. Ben bu oyunu büyük ihtimalle indirir oynarım. Ve oyuna eğer memnun kalırsam size de bir inceleme olarak sunarım arkadaşlar Tyrant'ı. Bakalım başka bir şey yok. Bu kadar da yani ücretsiz oyunlarda. Bu hafta Cave Story Plus, haftaya da Pillars of Eternity ve Tyrant arkadaşlar bizlerle olacak ücretsiz oyunlardan. Şimdi benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir hafta bir sonraki perşembe görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.